Metehan, sana akıllara durgunluk veren bir soruyla başlıyorum. İki kanser ilacını birleştirip bir fareye veriyorsun ve farenin ömrü sadece uzamakla kalmıyor, aynı zamanda daha sağlıklı yaşlanıyor ve kansere karşı daha dirençli oluyor. Bir ilacın yaşam süresini %30 uzatması. Gençlik pınarını bulduk mu yoksa? Bu gerçek olabilir mi?
Dora, gençlik pınarını henüz bulmadık ama onun kimyasal formülüne giden yolda çok önemli bir kavşağa dönmüş olabiliriz. Alman araştırmacıların bu çalışması, biyoteknolojinin en heyecan verici sınırlarından birinde, yani yaşlanmayla mücadelede ne kadar ileri gittiğimizin somut bir kanıtı. Ve bu, bugün konuşacağımız inanılmaz gündemin sadece açılış perdesi. Çünkü bugün masamızda Coinbase kurucusunun genetiği değiştirilmiş bebekler için bir girişim kurma planından, sadece Vibe ile kod yazdıran bir şirketin 10 milyar dolarlık değerlenmeye ulaşmasına ve Trump'ın NASA bütçesini kesip Mars'a özel şirketlerle gitme hayaline kadar akıl almaz konular var.
Aynen öyle. Herkese merhaba, Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Ben Dora, bugün yine teknoloji ve bilim dünyasının derinliklerine dalmak için analist ve konuğum Metehan ile birlikteyiz. Eğer siz de bu baş döndürücü gelişmeleri bizimle kaçırmak istemiyorsanız, hemen şimdi kanalımıza abone olmayı ve o küçük zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Metehan, bu uzun yaşam ilacı haberine geri dönelim. Bu nasıl bir sihir? Hangi iki ilacı birleştirince bu etki ortaya çıkıyor?
Sihir değil, son teknoloji moleküler bilim. İşin sırrı vücudumuzdaki iki temel yaşlanma yolağını aynı anda hedeflemekte. Birincisi mTOR yolağını baskılayan rapamisin. İkincisi ise trametinib. Tek başlarına kullanıldıklarında mütevazı etkileri var. Biri ömrü %15, diğeri %5 uzatıyor. Ama birleştiklerinde sinerjik bir etki yaratarak yaşam süresini %30-35 gibi inanılmaz bir oranda artırıyorlar.
Ama bu sadece uzun yaşamak değil, değil mi? Yani 120 yaşına kadar yatağa bağlı yaşamak istemem. Bülten, sağlık süresini de iyileştirdi diyor. Bu ne anlama geliyor?
İşte bu en kritik nokta Dora. Amaç sadece lifespan yani yaşam süresini değil, health span yani sağlıklı yaşam süresini uzatmak. Çalışma bu iki ilaçla tedavi edilen farelerde kronik iltihaplanmanın azaldığını, karaciğer ve dalak tümörlerinin küçüldüğünü ve hatta beyindeki yaşa bağlı olumsuz değişimlerin yavaşladığını gösteriyor. Yani fareler sadece daha uzun değil, aynı zamanda daha sağlıklı yaşamışlar.
Peki ne zaman eczaneden gidip alabileceğiz? <laughs> Yani insanlar üzerinde ne zaman denenir?
İşte en zor soru bu. Farelerde işe yarayan bir şeyin insanlarda güvenli ve etkili olması arasında yıllar, hatta 10 yıllar olabilir. Ama bu çalışma yaşlanmanın kaçınılmaz bir son değil, hedeflenebilir biyolojik bir süreç olduğu fikrini güçlendiriyor. Bu bile başlı başına bir devrim.
Sağlığı iyileştirmekten bahsetmişken bazıları bu işi bir adım, hatta tehlikeli bir adım öteye taşımak istiyor.
Coinbase kurucusu Brian Armstrong, genetiği düzenlenmiş bebekler, yani CRISPR bebekler üzerine bir girişim kuruyormuş. Bu az önce konuştuğumuz ilaç araştırmasından çok daha farklı ve korkutucu bir alan, değil mi?
Arada dağlar kadar fark var. Biri mevcut bir organizmadaki yaşlanma sürecini yavaşlatmayı hedefliyor, diğeri ise henüz var olmamış bir insanın genetik kodunu temelden değiştirmeyi, yani insan embriyolarını düzenlemeyi amaçlıyor. Armstrong'un bu hamlesi, 2018'de Çin'de yaşanan ve tüm dünyada infial yaratan CRISPR bebek skandalından sonra bu alandaki ilk büyük ticari girişim olacak. Bu, Pandora'nın kutusunu açmak gibi.
Peki amacı ne? Genetik hastalıkları ortadan kaldırmak yoksa tasarım bebekler mi yaratmak? Mavi gözlü, sarı saçlı, süper zeki bebekler sipariş edebileceğimiz bir geleceğe mi gidiyoruz?
Bülten, Armstrong'un genetik bozuklukları hedeflemek istediğini belirttiğini söylüyor. Ama eleştirmenlerin en büyük korkusu da tam olarak bu. Hastalıkları tedavi etmekle insan özelliklerini seçmek arasındaki çizgi nerede? Bu teknoloji kaçınılmaz olarak hastalıkları ortadan kaldırma ve istenilen özellikleri seçme kapısını aralıyor. Üstelik ABD yasaları şu anda FDA'nın genetiği değiştirilmiş bebek başvurularını incelemesini bile yasaklıyorken, Armstrong'un bu adımı inanılmaz derecede cüretkar ve kışkırtıcı. Bu, teknoloji milyarderlerinin artık sadece finansal sistemleri değil, insanlığın genetik geleceğini de şekillendirme arzusunu gösteriyor.
Gerçekten tüyler ürpertici bir düşünce. Bu kadar fütüristik konulardan biraz daha günümüzün kurumsal dünyasına inelim. Bir yapay zeka alışveriş çılgınlığı yaşanıyor. Salesforce daha 8 milyar dolarlık Informatica anlaşmasının mürekkebi kurumadan şimdi de Moonhub adında bir işe alım girişimini kapmış. Neler oluyor?
Bu tam bir yapay zeka silahlanma yarışı. Salesforce rakiplerinden geri kalmamak için ekosistemindeki her boşluğu yapay zeka ile doldurmaya çalışıyor. Moonhub, yetenekleri değerlendiren ve işe alımı otomatize eden araçlar geliştiriyor. İlginç olan detay şu, başta tüm ekibin katıldığı bir satın alma gibi duyuruldu ama Salesforce bunun bir acqui-hire, yani yetenek transferi olduğunu, sadece ekibin bir kısmını aldıklarını açıkladı. Bu bile en değerli şeyin artık ürün değil, o ürünü geliştiren beyinler olduğunu gösteriyor.
Ama neden işe alım bu kadar önemli?
Çünkü Fortune 500 şirketlerindeki İK liderlerinin %93'ü zaten işe alım için yapay zeka kullanıyor. Bu artık bir lüks değil, bir zorunluluk. Doğru yeteneği en hızlı ve en verimli şekilde bulmak, rekabette öne geçmenin anahtarı. Salesforce da bu alanda lider olmak istiyor.
Salesforce'un hamlesi bir alışveriş çılgınlığıysa Anysphere'in yaptığına ne demeli?
Cursor adında bir vibe coding asistanı geliştiren bu girişim 9.9 milyar dolar gibi akıl almaz bir değerlemeden 900 milyon dolar yatırım almış. Vibe coding ne demek ve bir kod asistanı nasıl 10 milyar dolar edebilir?
Vibe coding, kod yazma deneyimini tamamen değiştiren bir kavram. Geliştiricinin karmaşık komutlar yazması yerine yapay zekayla sohbet ederek doğal bir dille şuraya bir kullanıcı giriş formu ekle, veri tabanına bağla ve şık görünsün gibi direktifler vererek kod yazmasını sağlıyor. Anysphere'in Cursor'ı bunu o kadar iyi yapıyor ki OpenAI ve Spotify gibi devlerin mühendisleri bile kullanıyor. Değerlenmesinin bu kadar yüksek olmasının sebebi de bu. Yazılım geliştirme gibi trilyon dolarlık bir endüstrinin temel dinamiğini değiştirme potansiyeline sahip. Günde 1 milyar satır kod ürettiklerini iddia ediyorlar. Bu verimlilikte bir kuantum sıçraması demek.
İnanılmaz. Yazılım dünyasından uzay dünyasına geçelim. Burada da büyük ve tartışmalı hamleler var. Başkan Trump, NASA'nın genel bütçesini %25 kesip o parayla özel şirketleri kullanarak Mars'a insan göndermek için 1 milyar dolarlık bir program başlatmayı önermiş. Bu mantıklı mı?
Bu son derece riskli bir kumar. Yaklaşım, Ay'a insan gönderen başarılı ticari mürettebat programını taklit ediyor. NASA devlet gibi değil bir müşteri gibi davranıyor ve SpaceX, Blue Origin gibi özel şirketlere benim Mars'a götürecek teknolojiyi geliştirin, ben de sizden hizmet alayım diyor. Bu inovasyonu hızlandırabilir ve maliyetleri düşürebilir.
Ama bir yandan da NASA'nın temel bilim araştırmalarının fonunu kesiyorsun. Bu bindiğin dalı kesmek gibi değil mi?
İşte eleştiriler de tam olarak burada yoğunlaşıyor. Mars'a gitmek için gereken temel bilim ve teknoloji araştırmaları da yine NASA'nın o kesilen bütçelerinden çıkıyordu. Bu plan kısa vadeli ve gösterişli bir hedef uğruna uzun vadeli bilimsel kapasiteyi feda etme riski taşıyor. Üstelik Japonya'nın iSpace şirketinin en son Ay misyonunda ikinci kez çakılması, özel sektörün bile bu işin ne kadar zor olduğunu ve başarısızlığın her zaman bir olasılık olduğunu bize acı bir şekilde hatırlattı.
Doğru, iSpace'in Ay'a şehir kurma hayali şimdilik yara almış gibi görünüyor. Peki uzaydaki tek tehlike teknik arızalar mı? Bülten, güneş fırtınalarının Starlink uydularını öldürdüğünü söylüyor.
Bu da mega takım yıldızların bir başka karanlık yüzü. NASA araştırması güneş fırtınalarının dünyanın üst atmosferini ısıtıp genişlettiğini bulmuş. Bu da normalde çok az olan atmosferik sürtünmeyi artırarak alçak yörüngedeki Starlink uydularını frenliyor ve yörüngeden düşmelerini hızlandırıyor. Yörüngede binlerce uydu varken bunların kontrolsüz bir şekilde ve tahmin edilenden daha hızlı düşmesi hem yörünge güvenliği hem de yeryüzü için bir risk oluşturuyor.
Vay canına, gerçekten gündem baş döndürücü. Hızlı güncellemelere de bir göz atalım çünkü atlanmayacak kadar önemli başlıklar var. Mesela Oculus'un yaratıcısı Palmer Luckey'nin savunma teknolojisi şirketi Anduril'in değeri 30 milyar doları aşmış.
Evet, bu da savunma sanayisinin nasıl Silikon Vadisi tarafından yeniden şekillendirildiğini gösteriyor.
Anduril, yazılım odaklı otonom sistemleriyle Northrop Grumman gibi eski devlere kafa tutuyor ve yatırımcılar da bu değişime milyarlarca dolar yatırıyor.
Bir de teknoloji devlerinin başı yine dertte. Apple, Siri'nin özel konuşmaları kaydettiği iddiasıyla açılan davada 95 milyon dolar ödemeyi kabul etmiş. Alphabet'te antitrust uzlaşması için 500 milyon dolar harcayacakmış.
Bu da teknoloji devlerinin ne kadar büyürlerse büyüsünler, gizlilik ve rekabet hukuku gibi konularda hala hesap vermek zorunda olduklarının bir göstergesi. Bu cezalar onların devasa gelirleri yanında küçük kalsa da önemli birer uyarı niteliği taşıyor.
Ve son olarak Meta'dan iki ilginç haber. Yıllardır beklenen iPad için Instagram uygulaması nihayet 2025'te gelebilirmiş ve şirket Illinois'ta bir nükleer santralden 20 yıllık enerji satın alma anlaşması yapmış.
Nükleer enerji hamlesi yapay zekanın devasa enerji ihtiyacının bir sonucu. Veri merkezleri o kadar çok elektrik tüketiyor ki teknoloji şirketleri artık kendi enerji kaynaklarını güvence altına almak için bu tür uzun vadeli ve büyük ölçekli anlaşmalar yapmak zorunda kalıyor. Bu gelecekte daha sık göreceğimiz bir trend.
Kesinlikle. Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, umarız bu bölümümüzü de keyifle dinlemişsinizdir. Yaşam uzatan ilaçlar, genetiği değiştirilmiş bebekler, 10 milyar dolarlık yapay zeka girişimleri ve özel şirketlerin Mars hayalleri. Bu gelişmelerden hangisi sizi en çok heyecanlandırdı veya endişelendirdi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve sarsıcı gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.
Hoşça kalın.